Ben ülkenin şartlarının ifadesiyim diyorum kendime. <laughs> Yani tamamen düzenimizi bozdular. Ben zaten zor bir hayat yaşıyordum. Yani özel sektörü biliyorsunuz. Herkes biliyor. Ben özel sektörün de mağduruydum sürekli zaten. Başbakan bunları yapacak, refaha ereceğiz, ülke güzele gidecek diyordum. Hatta yani şöyle şu an dikkatimi çekiyor. Televizyondan bile izliyorum. Yani bizimin de artık yüzümüzü güldürmüyor. Kendinin de yüzü gülmüyor hiçbir zaman. Televizyonda izliyorum, bakıyorum yani bir mutsuz bir hava var ülkede sürekli yani. Biliyorduk yani güzeldi bir şeyler. Herkes farkındaydı bunun. Şu an ben kime görsem bugünkü siyasi kadroyu destekleyenler de desteklemeyenler de. Herkes bir şeylerden muzdarip şu an. Kimsenin yüzü gülmüyor.
Yazıklar olsun ki ben o kadar güvendiğim insanlara şu anda benim çocuklarımı işinden ediyorlar. Gücünden ediyorlar. Ben o kadar mağdur durumdayım ki tek bir ferdim. Ben çalışıyorum. Eğer benim çocuklarım aç kalıyorsa utanıyorum ben bu ülkeden ya. Artık bıktım. Ülkeyi terk etmek istiyorum ben ya. Beni göndersinler bir başka ülkeye. Gideyim ya. Ben bu ülkede yaşamak istemiyorum ki artık.
Şu an benim hakkım yeniyor yani benim bu şekilde olmaması gerekiyor. Bir hukuk devleti böyle işlememesi gerekiyor yani. Ben şu an ne yargıya, ne adalete, ne cumhurbaşkanına, ne başbakana hiç kimseye güvenmiyorum yani.
Benim çocuğum 8 sene Ankara'ya gitti gitti geldi. Ve polis kolejinde okudu. Polis akademisinde okudu. Ne zorluk şartlarla. Ben 2 tane üniversiteli öğrenci okutuyordum. Bu üniversiteli öğrenciler okuturken ben neler çektim kimse bilmiyor. Benim şirketim aylık veremiyordu. Borç para alıyordum. Silahını borç parayla aldım. Ehliyetini borç para göndererek aldım. Ama bir 3 senelik göreve başladı. Tam rahata kavuştum derken bir anda o senin oğlun FETÖ'cü, hadi dışarı. Benim oğlum terörist değildi ki, FETÖ'cü değildi ki terörist olsun. Siz terörist ilan ettiniz ya. Yazık günah bu insanlara.
Başımız dediğimiz, devlet büyüğü dediğimiz insanlar ben anayasa maddesini tanımıyorum diyor yani. Anayasayı tanımıyorum diyor. Şimdi böyle bir hukuk devleti olamaz. En basit bir insan yani. Ya zaten artık kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Ya zaten maddi gücüm yok. Artık nereye kadar gidebilirsek hukuk noktasında artık arayacağım dedim yani. Cebimdeki son kuruşa kadar. Yani günübirlik yaşıyoruz. Evliyken günübirlik yaşamak çok zor bir olay yani. Şimdi bazen arkadaşlara iş yerinde söylüyorum espriyle. Diyorum ki ben bir gün çalışmasam perişanım. Bazen havalar soğuk oluyor, yağmur yağıyor. Bizi işe çalışmıyoruz bugün gelmeyin diyorlar. Mesela o gün gitmediğimizde eyvah diyorum gitti bir günlük daha yövmiye kirayı çıkaramayacağız diyorum. Böyle espri yapıyorum tabii. <laughs> Bir gün çalışmasam ben perişan oluyorum ya.
Devlette okudu bu çocuk. 12 yaşında ben devlete teslim ettim. Yaptıysa bunu devlet FETÖ'cü yaptı. Ben yapmadım. Benim evimde FETÖ'cü diye bir kimse yok. Çünkü ben o çocuklarımı ülkücü olarak yetiştirdim. Ben öyle biliyorum. İkisi de ülkücü. Birisi değil. Ha, beni mahkum edecekseniz, ülkücülükle mahkum ederseniz seve seve giderim ben cezaevine.
Yani ben dimdik durmasını bilirim. Son ölene kadar yani dik dururum. Çünkü ben yapmadığım bir şeyden eminsem onu savunurum sonuna kadar. Hayat paylaşırsak güzel yani. Herkes bir altındakine paylaşırsa, yardım ederse, destek verirse güzel yani. Yoksa bu şekilde ne ben huzurlu yaşayabilirim fakir olarak, ne de zengin huzurlu yaşayabilir benim huzurum kaçtığı için. Temel olarak şunu söyleyeceğim. Nerede nasıl bir insan olduğunuzun önemi yok. Nerede nasıl yaşadığınız önemli. Dürüst olmak gerekiyor yani. Ülkedeki insanlardan da beklentim bu. Size doğru olduğunuza inanıyorsanız, size bir zalimlik varsa ortada eğilmeyin kardeşim yani. Hakkınızı da sonuna kadar arayın. Ha, cebimde 5 kuruş param kalmazsa da şöyle düşünüyorum. Valla bu ülkeyi yüzerek geçerim yani.
Siz bunları mağdur ettiğiniz zaman çok mu iyi oluyor? Çok mu hoşunuza gidiyor? Ağaç kökü yesinler diyordunuz. Hadi benim çocuğum ağaç kökü yedi, geçindi. Ya ağaç kökü yiyemeyenler ne olacak?
Bu ülkeden beklentim şu: hakimler ve savcılar korkmayın, işinizi yapın. Bu ülkenin en iyileri, en yüksek makamdakileri sizsiniz yani. Daha sizden de bana bir çözüm gelmezse kimden gelecek yani? Ben huzurlu olamazsam sen de olamazsın. Senin elektriğini gelip kim yapacak? İşini kim yapacak yani? Bu hepimiz birbirimize, gene söylüyorum, hepimiz birbirimize zincirleme bağlıyız. Ülkenin refahı, huzuru ve düzen için çalışın yani. Adalet için çalışın yani. Şu anda da inşaatta elektrik amelesi olarak çalışıyorum. Esas mesleğim sertifika programına katılarak daha önce dershanede eğitmenlik yapıyorduk. Mental aritmetik eğitmenliği. Tabii sertifika programları iptal oldu. Bizi bu süreç etkiledi. Ben de farkında olmadan şöyle özel güvenlik belgesine başvurdum. Alıp özel güvenlik olayım dedim. Orada kimlik kartım bana verilmedi. Orada bu sürece dahil olduğumu öğrendim. Daha önce dershanede çalışmışlık geçmişim var bu şekilde. İş arayışına girmiştim ben de. Memlekete döndüm. Askerlik meselesini hallettik. Askere gidecektim. Onu da bedelli yaptım. Daha sonra bir iş arayayım kendime, iş bulayım derken özel güvenlik programına girdim. Özel güvenlik olayım dedim. Orada KHK ile tanıştım işte.
Bana da uygulanmıştı. Gerekçesini sordum. Gerekçe açıklamıyorlar zaten. Orada bir polis memuru bana malum yerde çalıştığın için dedi. Şimdi benim bu süreçle alakalı hiçbir bilgim yok. Neler yaşandı bilmiyorum. Ben bunları bilmek zorunda da değilim zaten. Sadece böyle bir engellemeyle karşılaştım. Yani kendi devletimde, kendi vatanımda bu şekilde mağdur edilmiş oluyorum. Dershanede çalışmış olduğunuz için dedi, size kimlik kartınız verilemiyor dedi. Kanun hükmünde kararname varmış. 5188 sayılı kanunun 11. maddesine 70 tane KHK eklenmiş. Yani KHK'lardan bir tanesi de bize denk geliyor. Devletin diyor terör örgütü saydığı yerde çalışmış bulunmak diyor. Şimdi ben de bu konuda mağdur ediliyorum yani. Kendi vatanımda hiçbir bilgim olmamasına rağmen, hiçbir şeye katılmamış olmama rağmen, özel sektör çalışanı olmuş olmama rağmen bu şekilde bir mağduriyet yaşıyorum yani şu an. Herhangi bir soruşturma geçirmedim ve şöyle bundan dolayı da şu an KPSS sınavına bile girmiyorum artık yani almayacaklar diyorum. Bir tamamen ümidimi kestim yani. Yani hakkımda herhangi bir soruşturma, kovuşturma, herhangi bir dava dosyası hiçbir şey yok. Hatta şöyle benim haklarımı arayabileceğime dair biraz araştırdık arkadaşımın yardımıyla. Kanun varmış. Kanun maddesinde diyor ki size diyor, sizi devlet kurumuna almayanlar sizin nereye başvuracağınızı, mahkemeye vermeniz gerektiğini beyan etmek durumundalar. Bizde bu beyanat yoktu bana tebliğ ettikleri evrakta, kağıtta. Ben de biraz geç dava açtım bununla alakalı. Şimdi dava süreci devam ediyor. Yani tamamen düzenimizi bozdular. Ben zaten zor bir hayat yaşıyordum. Yani özel sektörü biliyorsunuz. Herkes biliyor. Ben özel sektörün de mağduruydum sürekli zaten. Hatta siyasi olarak şöyle söyleyeyim. Yani Cumhurbaşkanı ilk başbakan olduğunda ben şöyle düşünüyordum yani artık bütün bu usulsüzlükler bitecek. Özel sektördeki insanlara baskılar, yalanlar. Yani 12 saat çalıştırılıp 8 saat maaş aldığım dönemler oldu yani. Bunlar hakkında bir şey yapamıyorsunuz. Cebimde param yok, dava açamıyorum bununla alakalı. Tabii inşaatta çalışmam biraz daha ekonomik olarak beni rahatlattı. Şimdi birçok meselede dava açtım. Sonuçlarını bekliyorum. Ama şunu isterdim yani ben o zaman başbakan olduğunda şöyle bir sevincim vardı. Artık diyordum özel sektör düzelecek. Denetlemeler gelecek. Yani başbakan bunları yapacak. Refaha ereceğiz. Ülke güzele gidecek diyordum. Hatta yani şöyle şu an dikkatimi çekiyor. Televizyondan bile izliyorum. Yani bizimin de artık yüzümüzü güldürmüyor. Kendinin de yüzü gülmüyor hiçbir zaman. Hani eskiki günlerdeki gibi olsun yani. Sürekli herkesin yüzü gülsün. Herkesin yüzü gülüyordu. Ha gülmeyen insanlar illaki vardı ama Bu azdı, çok azınlıktaydı yani. Bunun herkes farkındaydı. İnsanlar hani dedikodu mu diyeyim, fısıltı şeklinde yani herkes konuşuyordu bunu. Biliyorduk yani güzeldi bir şeyler. Herkes farkındaydı bunun. Şu an ben kime görsem yani bugünkü siyasi kadroyu destekleyenler de desteklemeyenler de. Herkes bir şeylerden muzdarip şu an. Kimsenin yüzü gülmüyor. Yani dışarıda bir şatafatlı bir hayat var. Görüyoruz bunu ama mutlu değil insanlar. Yüzlerine bakıyorum, algılıyorum bunu. Yani gerçekten dışarıda çok mağdur edildim. SGK'ma bakarsan sigortama birçok işi bıraktım. Baş edemediğim için. Yani sana güveniyorlar, seni işe alıyorlar, çalıştırıyorlar, kullanıyorlar, senden bir verim elde ediyorlar. Sonra beklentiler, sen bir şey beklediğin zaman sen artık yolları ayırmak zorunda kalıyorsun. Ha, son dönemlerde artık mücadele ettim. Bulunduğum işlerden ayrılmama kararı aldım. Bazı kişileri de mesela dava ettim yani. Artık hakkımı aramak için bakalım ne olacak yani. Ya zaten artık kaybedecek hiçbir şeyim kalmadı. Ya zaten maddi gücüm yok. Artık nereye kadar gidebilirsek hukuk noktasında artık arayacağım dedim yani. Cebimdeki son kuruşa kadar. Biz de KHK ile ihraç olmadık ama KHK mağduru olduk. Nasıl KHK mağduru olduk? Ben zaten özel sektör çalışanıyım. Özel sektör çalışanı iken biraz daha rahat bir işim olsun diyerek özel güvenlik belgesi alayım dedim. Özel güvenlik belgesine başvuru yaptım. Bütün sınavları başarıyla geçtim. Kimlik aşamasına geldik. Çalışma izni için kimlik kartımı alma aşamasına geldik. Orada benim kimliğimin verilemeyeceği söylendi. Zaten bir açıklama yapmıyorlar. Sadece yazılı bir beyan veriyorlar. İşte sizi alamayacağız diye. Ben de orada biraz sinirlendim. Gerekçesini sordum. Dediler ki üstü kapalı bir şekilde malum yerde çalışmışsınız dediler. Yani ben daha önce zaten dershanede çalışıyordum. Dershanede mental aritmetik eğitmenliği yapıyorduk. Sertifika programına dahil edilmiştik. Sertifika alacaktık bu işle alakalı. Onların hepsi zaten iptal oldu. Yani bu şekilde mağdur edildim ben de. En aşağıdan en yukarı ben kimse kimseden sorumlu değildir. Ben bir şeyleri de bilmek ve araştırmak zorunda değilim. Şimdi ben kurye olarak çalışırken şu an benim hakkım yeniyor. Yani benim söylemek istediğim bu. Bu şekilde olmaması gerekiyor. Bir hukuk devleti böyle işlememesi gerekiyor yani. Ben şu an ne yargıya, ne adalete, ne cumhurbaşkanına, ne başbakana hiç kimseye güvenmiyorum yani. Ben şöyle düşünüyorum. En basit mantıkta şöyle düşünelim. Bir ailedeyiz. Anne, baba ve çocuklardan oluşuyor. Ben babaysam benim çocuğum suç işlediyse benim sorumluluğumda değildir yani. Çocuğumun kendi sorumluluğudur. Veya babam suç işlediyse benim sorumluluğumda değildir bu. Yani ben bunu bilemem. Bunun için zaten devlet organı var yani. Devlet var. Ama şu an devlet yok gibi yani. Herkes kendi başına. Herkes kendi istediği hegemonyasını istediği insana gücü olduğu sürece kurabiliyor yani. Bu çok mantıksız yani.
Yani şimdi ben ne yapacağım yani? Şimdi haberlerden izliyoruz. Bizim başımız dediğimiz, devlet büyüğü dediğimiz insanlar ben anayasa maddesini tanımıyorum diyor yani. Anayasayı tanımıyorum diyor. Şimdi böyle bir hukuk devleti olamaz. En basit bir insan yani. Yani şöyle söyleyeyim, benim artık şansım mı diyeyim, kaderim mi diyeyim. Ben bilgisayar programcılığı mezunuyum. Bu bölümü ben birincilikle bitirdim. Ve bana bilgisayar programcılığı adına ne biliyorsunuz deyin, hiçbir şey bilmiyorum. Bu mesleği yapamam şu an. Ve ben bunu birincilikle bitirdim. Ya çok enteresan yani, ülkenin halini görün. Yani üniversite açtık diyorlar insanlar. Şimdi artık ben buna bile inanmıyorum yani. Üniversite açmayla bir şey çözülmüyor. Ufak bir ekonomiye can verirsiniz sadece. Taşımacılık başlar, kantin başlar. Hani bunu görüyorum artık ben. Ama bir başarı ortaya koyamıyoruz yani. Ben ülkenin şartlarının ifadesiyim diyorum kendime. <laughs> Bu şekilde bir mağduriyet var. Birincisiniz, milletvekilleri geldi, bakan geldi, belediye başkanı geldi, karakol komutanı geldi. Bana diplomamı verdiler. Kürsüye çıkardılar beni. Ama sıfırız yani şu an. Yani kendi mesleğimizi bile yapamıyoruz yani. Bu kaostan bir şekilde çıkılması gerekiyor. Yani bu ülkenin düzene girmesi gerekiyor. Yani sistemselleşmek gerekiyor. Yani benim gördüğüm bu. Hiçbir yerde sistem yok. Belli bazı kurallar var. O da belli kişilere işliyor yani. Belli bir yere kadar işliyor. Ondan sonrası karma karışık. En büyüğünü söyledim zaten. Adalet önüne gittiğimiz zaman hakkımızı şu an arayamıyoruz yani.
İki oğlum var. Birisi komiser yardımcısı, birisi de üniversite mezunu. İşte bu iki oğlum çocuğu okuturken ne zorluklar çektim. Kimse bana yardım etmedi. Veya kimse bana demedi ki ya senin işçisin, işçi aylığın var, sen bunları okutamazsın, sana yardım edelim demedi. Neden bunlar FETÖ'cüyse niye bana FETÖ yardım etmedi? Niye o zaman benim çocuklarımı dershanelerinde alıp okutmadılar? Benim çocuğumun bir tanesi dershanesine gitmedi, okuluna gitmedi, üniversitesine gitmedi, bilmem ne etmedi. Senin oğlun FETÖ'cü. Hadi nasıl FETÖ'cü oldu?
Yani günübirlik yaşıyoruz. Evliyken günübirlik yaşamak çok zor bir olay yani. Şimdi bazen arkadaşlara iş yerinde söylüyorum espriyle. Diyorum ki ben bir gün çalışmasam perişanım. Bazen havalar soğuk oluyor, yağmur yağıyor. Bizi işe çalışmıyoruz bugün, gelmeyin diyorlar. Mesela o gün gitmediğimizde eyvah diyorum, gitti bir günlük daha yövmiye kirayı çıkaramayacağız diyorum. Böyle espri yapıyorum tabii. <laughs> Böyle durumlar yaşıyoruz yani. Ama tabii bu hayatın gerçeği yani. Gerçek bu söylediğim yani. Bir gün çalışmasam ben perişan oluyorum yani. İlerisini bir adım ötesini düşünmüyoruz. Anı yaşıyoruz, günü yaşıyoruz yani artık. Ha ben sadece şöyle idare edebiliyorum. Ben azla yetinmeyi bilen biriyim. İçki kullanmıyorum, sigara kullanmıyorum. Hani bunlara giderim olmadığı için belki diğer insanlara göre biraz daha ayakta durabiliyorum yani. Hatta bazı insanlar acaba bu farklı şeyler mi yapıyor diyor yani. Ama temel olarak yani ben kendimi biliyorum, şu var, içki sigara kullanmadığım için hani o bana bir ekstra gelirmiş gibi olabiliyor yani.
Devlette okudu bu çocuk.
12 yaşında ben devlete teslim ettim. Yaptıysa bunu devlet FETÖ'cü yaptı. Ben yapmadım. Benim evimde FETÖ'cü diye bir kimse yok. Çünkü ben o çocuklarımı ülkücü olarak yetiştirdim. Ben öyle biliyorum. İkisi de ülkücü. Birisi değil. Ha, beni mahkum edecekseniz, ülkücülükle mahkum ederseniz seve seve giderim ben cezaevine. İşçi olarak kazandık, çocuklarımızı okuttuk ne zorluklarla. Çocuklarımızın ekmeğini elinden alıp bizi mağdur duruma sokuyorlar. Ben şu anda hem emekliyim hem de zorlukla çalışabilen bir insanım. Eğer çalışmasam açım. Çünkü iki tane ev kirası veriyorum ben. Yazık günah değil mi bana ya? Ben gelmişim 65 yaşına, insanlarla mücadele ediyorum ya halen daha. Ben rahat edeceğim zaman da benim çocuğumun ekmeğini elinden aldın. Aldınız. Ne yapacağım? Bunun çocukları ne yiyecek, ne içecek? Bunu hiç düşünen var mı? Yok. Ama biz yaptık oldu. Olmuyor bu işçiler böyle. Eğer birileri rahat ediyorsa, ben rahatsızsam o zaman kendileri rahat etmeyecek. Kusura bakmasınlar. Ya da bu devleti yoluna koyacaklar. Ya da bırakıp gidecekler. Devleti yoluna koymaları gerekiyor. Çocukların haklarını iade etmeleri gerekiyor.
Ben kendi açımdan şöyle iyi niyetli düşünüyorum, iyi olsun istiyorum. Bunu da etrafımdaki bütün insanlara anlatıyorum. Yani şu maddecilik ve menfaat kafasından kurtulmak lazım. Hayat paylaşırsak güzel yani. Herkes bir altındakine paylaşırsa, yardım ederse, destek verirse güzel yani. Yoksa bu şekilde ne ben huzurlu yaşayabilirim fakir olarak, ne de zengin huzurlu yaşayabilir benim huzurum kaçtığı için. Yani böyle bir çark var, birbirimize bağlıyız yani. Ben onu görüyorum, bilmiyorum. İnsanlar konuşmuyorlar. İnandıkları dogma doğrular var. Bunun üzerinden karşı taraftakini eziyor yani. Eskiden de böyleydi, şimdi de böyle. Bu ülkede iki farklı görüş, iki insan oturup da bir şey konuşamıyor yani. Ha ben bunu başardım. Birçok etrafımda insanla başardım. Konuşuyorum, seviyorlar, tartışıyoruz. Ha arkamdan ne diyorlar, ne demiyorlar onu bilmiyorum tabii ki ama ha benim gördüğüm o, oturup konuştuğumuz zaman bazı şeyleri çözebiliyoruz yani. Hatta o yanlış biliyormuş veya ben yanlış biliyormuşum. Bazı şeylerin orta yolunu bulabiliyoruz yani. Lütfen bir şey geldiği zaman önlerine bir şeyi anlatırken birine iyi araştırsınlar. Her önüne geleni konuşuyorlar. Sonra bir bakıyorsunuz aynı şahıs kendi söylediği şeyin tersini icra ediyor veya tersini yapıyor. Neden? Sonra çıkıp bunun için özür de dilemiyor. Ama sen bir sürü kitleyi etkilemişsin, ikna etmişsin yani. Ve bir sürü insanı bana bakış açısını değiştirmişsin.
Yok. Beklentimiz bu. Bekleyin. Devleti bekleyelim. Tayyip Erdoğan'ın gönlü olacak. Benim çocuğumu işine geri alacak. Ben Tayyip Erdoğan'a bir mektup yazmıştım. Bunu bas bas sokaklarda söyledi. Okurken ben üzüldüm. Bunları ben çocuğumu överek yazmadım ki. Gerçekleri yazdım ben sana. Anlattım. Dedim ki Sayın Cumhurbaşkanım, biz FETÖ'cü değiliz, biz ülkücüyüz. Beni yargılayacaksan ülkücülükten yargılayabilirsiniz. Ama benim çocuğumun ekmeğini elinden almayın diye yavru aldım size ya. Niçin yavru aldım? Çocuğum için yavru aldım ya. Onun iki tane çocuğu için yavru aldım. Ha çok şükür elhamdülillah ben bir yerde bir iş buldum. Gene çalışıyorum, çalışacak gücüm var. Ya çalışmayacak insanlar ya çalışamayacak insanlar ne olacak? Siz bunları mağdur ettiğiniz zaman çok mu iyi oluyor? Çok mu hoşunuza gidiyor? Ağaç kökü yesinler diyordunuz. Hadi benim çocuğum ağaç kökü yedi, geçindi. Ya ağaç kökü yiyemeyenler ne olacak? Hiç düşündünüz mü bu insanları? Hiç bu hale getirir, bu ülkeyi bu hale getirirken hiç düşündünüz mü ne olacağını? Sizin ya bir eliniz yağda, bir eliniz balda. Senin çocuğun okçulukla uğraşıyor. Bilmem sporla uğraşıyor. Fenerbahçe'ye başkan olmaya çalışıyor. Ama benim öyle çocuğum öyle değil. Benim çocuğum sadece geçimini sağlamak için uğraşıyor. Gitmiş olduğu her işten, yemiş olduğu damgadan dolayı kovuluyor. Ne yapacağız biz bunu? Nasıl yapacağız? Yarın öbür gün ben gövdeyi soğuttum, öldüm. O çocuk ne yapacak? Bir devlet olarak siz benim elimden tutmazsanız, bir devleti yöneten insan olarak siz bizim arkamızda durmazsanız biz ne yaparız? Biz size oy verdik. Oy verirken hiç öyle düşünmedi. Gelip yavralıyordunuz. Yazıklar olsun. Benim 65 yıllık emeğime yazıklar olsun. Ha ben devletten emekli değilim. Ben özel sektörden emekliyim. Allah rahmet eylesin. Mekanı cennet olsun o gün saza. Eğer o fabrikayı kurmamış olsaydı, bana sahip çıkmamış olsaydı ben bugün halen daha açtım.
Temel olarak şunu söyleyeceğim. Nerede nasıl bir insan olduğunuzun önemi yok. Nerede nasıl yaşadığınız önemli. Dürüst olmak gerekiyor yani. Var, kardeşim var. Mesela bu süreçte en çok zaten o yıprandı. Cezaevine attılar. Sonra çıkardılar. Sonra kendisine karar veren hakimler tutuklandı. Yani her şey karma karışık. Bunu çözebilecek kimse de yok. Komiser yardımcısıydı benim kardeşim. Yani Elazığ'da görev yapıyordu. Hani ben bazen KPSS çalışacağım zaman yanına gider kalırdım. Yani Elazığ Bingöl Karayolu'nu bilen bilir. Orası zor bir bölgedir yani. Ya orada insanların refahı, huzuru için, mutlu bir şekilde yaşayabilmeleri için yani nöbetini tutuyordu. Yani inanın hiç kimseye kızamıyorum da polislik zor bir meslek yani. Yani detayları biraz karmaşık ama şöyle söyleyeyim. Yani MİT raporuna kadar elimizde raporu var ve MİT'in bize vermiş olduğu rapor temiz. Yani temiz raporu verilmiş bir insanın beraat etmesi gerekirken ceza alıyor yani. Artık onu da işte yöneticilerin, hakimlerin, savcıların kendilerine bırakıyoruz yani artık. Hani bir şekilde insan güvenmek istiyor. Elinizde gücünüz de yok. Gücünüz olsaydı ne yapardınız? O da ayrı bir şey. <laughs> Burada işsiz kaldığım dönemlerde ara ara kiraz bahçelerinde çalışıyorum. Kiraz topluyoruz. Burada kiraz yetişiyor Kemalpaşa'da. Kiraz bahçelerinin sahipleri hakim olan var, savcı olan var, asker olan var, polis olan var. Konuşuyoruz.
Bazen şöyle diyorlar. Yani biz sizin masum olduğunu biliyoruz ama mesela bir tanesini örnek vereyim. Bir savcıyla tanıştım, konuştum. Ya biz sizin diyor temiz olduğunuzu, mağdur olduğunuzu, iyi insan olduğunuzu biliyoruz ama sizi nasıl savunalım? Neden diyorum? Siz diyorum yani hakimsiniz, savcısınız. Beni siz savunmazsanız kim savunacak? Neye göre savunulacak? Yani önünüze dosya geliyor diyorum, görüyorsunuz. Diyor ki benim oğlum diyor yüksek, şimdi isim vermeyeyim çalıştığı kurumu, yüksek yerlerde çalışıyor diyor. Bu sefer diyor seni ben savunursam ben mağdur olacağım diyor. Şimdi ülkenin hakiminin ve savcısının korkusu bu yani. Bu ülkeden beklentim şu: hakimler ve savcılar korkmayın, işinizi yapın. Bu ülkenin en iyileri, en yüksek makamdakileri sizsiniz yani. Daha sizden de bana bir çözüm gelmezse kimden gelecek yani? Yani yarın öbür gün bu iş size de dönebilir yani. Ama yani en korkusuz olması gereken insanlar korkarsa bir şeylerden. Yani benim dediğim şu, yani insandan korkmadan bahsetmiyorum. Gelecek istikbalinden sen korkarsan ben nasıl bir gelecek kuracağım? Ben zaten en altım. Ben huzurlu olamazsam sen de olamazsın. Senin elektriğini gelip kim yapacak? İşini kim yapacak yani? Bu hepimiz birbirimize, gene söylüyorum, hepimiz birbirimize zincirleme bağlıyız. Ülkenin refahı, huzuru ve düzen için çalışın yani. Adalet için çalışın yani. Vallahi ben inancı ne olursa olsun şunu diyorum. Zalimden korkmayın, zalimin karşısında da eğilmeyin yani. Bir zalimlik varsa ortada. Sen kendinden eminsen dimdik dur. Ha ben mağdur edildik ama ben bunu acımsayarak anlatmıyorum size. Yanlış anlaşılmasın. Kameranın heyecanı var tabii ki. Çünkü ilk defa kamera karşısına çıkıyorum. Yani ben dimdik durmasını bilirim. Son ölene kadar yani dik dururum. Çünkü ben yapmadığım bir şeyden eminsem onu savunurum sonuna kadar. Ülkedeki insanlardan da beklentim bu. Size doğru olduğunuza inanıyorsanız, size bir zalimlik varsa ortada eğilmeyin kardeşim yani. Hakkınızı da sonuna kadar arayın. Ha, cebimde 5 kuruş param kalmazsa da şöyle düşünüyorum. Valla bu ülkeyi yüzerek geçerim yani. Ben son olarak şunu söyleyeyim. Her şeye rağmen ben en altım, gene söylüyorum. En alttayım. Her şeye rağmen ümitli olun. Hakkınızı arayın. Çalışın. Kimse ölümsüz değil. Kimse bu dünyaya çivi çakmayacak yani. Bir gün herkes zamanı geldi mi gidecek. O yüzden hayat her şeye rağmen devam ediyor. Hakkınızı arayın, hukukunuzu arayın. Bir yandan da çalışın, gayret edin. Ben onu yapıyorum yani şu an. Ve etrafımdaki birçok benden durumu olan iyi insanlara rağmen kendimi iyi görüyorum yani. Onlara da elimden geldiğince yardımcı olmaya çalışıyorum.
Alparslan Türkeş'i ve Milliyetçi Hareket Partisi'ni çok severim.
Ama şu anda hiç sevmiyorum. Sevmediğim yegane sebepten bir tanesi de Devlet Bahçeli. Ben onların içinde yetiştim. Yazıklar olsun ki ben o kadar güvendiğim insanlara şu anda benim çocuklarımı işinden ediyorlar. Gücünden ediyorlar. Ben o kadar mağdur durumdayım ki tek bir ferdim. Ben çalışıyorum. Eğer benim çocuklarım aç kalıyorsa utanıyorum ben bu ülkeden ya. Artık bıktım. Ülkeyi terk etmek istiyorum ben ya. Beni göndersinler bir başka ülkeye. Gideyim ya. Ben bu ülkede yaşamak istemiyorum ki artık. Benim çocuğum 8 sene Ankara'ya gitti gitti geldi. Ve polis kolejinde okudu. Polis akademisinde okudu. Ne zorluk şartlarla. Ben iki tane üniversiteli öğrenci okutuyordum. Bu üniversiteli öğrenciler okuturken ben neler çektim kimse bilmiyor. Benim şirketim aylık veremiyordu. Borç para alıyordum. Silahını borç parayla aldım. Ehliyetini borç para göndererek aldım. Ama bir 3 senelik göreve başladı. Tam rahata kavuştum derken bir anda o senin oğlun FETÖ'cü, hadi dışarı. Benim oğlum terörist değildi ki, FETÖ'cü değildi ki terörist olsun. Siz terörist ilan ettiniz ya. Yazık günah bu insanlara.
Bunlar dünya hayatında yaşanması gereken, insanın başına gelmesi gereken şeyler. Her zaman haklı konumda olamıyorsun. Bazen bir sürü haksızlığa da maruz kalıyorsun ama bunun mücadelesi bile güzel yani. Çünkü ölüp gideceğiz yani sonunda. Bazen kötüyü düşünüp kendimizi rahatlatabiliriz yani bu noktada. Bakıyorsun insan her şey güzel giderken tak kolu kopabiliyor yani. Bir makinede çalışırken kolunu kaptırabiliyor ve o insan kolsuz kalabiliyor yani. Şimdi nefes alıp verebiliyorsak, yaşıyorsak hani burada insanlar biraz daha morali yüksek tutup azimle çalışmaya devam etmesi lazım yani. Hatta şöyle söyleyeyim, yani inanç noktasından tartarsak bunu, hani ayette diyor ki yani dünya hayatı sizin için oyun ve oyalanmadan ibarettir diyor. Yani şu yaşadığımız her şey bize bir oyun. Ben böyle inanıyorum. Bir gün diyorum bu oyun bitecek yani bu şekilde. Bu oyunu güzel oynayabilmek önemli yani. O da ümitli oluyor. Ümitli olun. Diyeceklerim bu kadar.